Kimi elektrik hatları ormanın içinden geçtiği için e, ağaçlarla temas edip genleşmeden dolayı yangın çıkartabiliyor. Tabii iddia şu ki kardeşim siz bunların bakımını yapıyor musunuz? Yani savcılığın bakması gereken bu. Bunların bakımı yapılmış mı? E, denetimi yapılmış mı? Değil mi şu anda? Ya bunu ben desem eyvallah, sen desen eyvallah ama vali dediğine göre bir bildiği olmalı valinin. Hepimizden daha farklı bir bildiği olmalı. Tabii bunları gördüğümüz zaman da, bu açıklamalara baktığımız zaman da hepimizin aklına aynı soru geliyor. Kimmiş peki bu şirketlerin sahipleri? Haritaya bakıyorsunuz, alıyorsunuz karşınıza. Türkiye'deki elektrik şirketleri kimlermiş? Getir o haritayı ekrana. Görüyorsun ki üç aşağı beş yukarı beş tane, beş altı tane şeyin elinde bütün şirketler dağılıyor. Bakıyorsun nereye baksan yolları da yapan onlar, madenleri de yapan onlar, kazan onlar. E, nitekim görüyoruz ki elektriği de dağıtan onlar. Yani ülkenin tapusu beş altı beş altı tane iş, iş, iş adamına verilmiş gibi yani. Bütün işleri onlar yapıyor. Ev mi yapılacak? Yol mu yapılacak? Gel kardeşim sana verelim. Köprü mü yapılacak? Hadi siz birleşin köprüyü yapın. Külliye mi yapılacak? Hadi siz gelin bir yapın. Maden mi aranacak? Hadi gelin siz yapın. Elektrik mi dağıtılacak? Hadi gelin onu da siz yapın. Ülkede sanki başka iş insanı yokmuş gibi. beş altı tane şirket her yerdeler. Her yerdeler. Şimdi tabii buradaki insanların nasıl bir hayat yaşadığını,